Bugün asgari ücretin en az 29.850 lira olması lazımdır. Ve emekli maaşlarının da yine bugün ifade ettiğim gibi asgari ücretin yani 29.850 liranın altında kalmaması temin edilmelidir. Bunu yaparken iş çalışanı, emekçiyi mutlu ve memnun etmek, işvereni de zor durumda bırakmamak gerekmektedir. Dolayısıyla kurumlar üzerindeki külfetin azaltılabilmesini temin bakımından da devletin sorumluluk alması gerekmektedir. Ama dediği gibi bir de ekonomide bizim bilmediğimiz ne var? Hangi gösterge iyiye gidiyor? Doğrusunu isterseniz ben anlayabilmiş değilim. TÜİK sadece milleti kandırıyor zannediyordum. Demek Cumhurbaşkanı da kandırmaya devam ediyorlar.
Evet, başka sorusu olan var mı acaba?
Çok güzel açıklamış Sayın Genel Başkan.
Evet. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler, sağ olun. Ben geçeyim size, buyurun.
Saygıdeğer vatandaşlarımız, kira sözleşmelerinizi artık E-Devlet Kapısı üzerinden de yapabilirsiniz. Türkiye.gov.tr adresinden giriş yaparak kira sözleşmesi işlemleri hizmetinden faydalanabilirsiniz. Bu hizmetle sözleşmenizi zaman ve belge maliyeti olmadan hızlı, kolay ve güvenilir bir şekilde yapabilir, doğrulanmış şeffaf bilgilere erişebilir, uyuşmazlıklarda belge sunumu kolaylığından faydalanabilir, sözleşmelerinizin kurumlara dijital olarak iletilmesini sağlayabilir, kiralamalarınızı tek bir yerden
Tabii ki ilk gündem maddemiz hemen görüşmemizin başında İsrail ile İran arasındaki savaş. Burada İsrail'in artık sınır tanımaz, hukuk tanımaz bir şekilde bölgeye düzenlediği askeri operasyonlar, bölgedeki barış ve güvenliğin şu andaki en önemli tehdidi olmuş durumda. Gazze'de masum insanların üzerine bomba yağdıran, daha dün 50 sivili öldüren İsrail ordusu, Lübnan'a yaptığı saldırılardan sonra, Suriye'ye yaptığı saldırılardan sonra şu anda İran hedeflemekte. Amerika'nın bundan sonraki süreçte siyasi ve lojistik desteğinin ötesine geçip bizzat saldıran taraf olarak bu savaşın içinde yer alması herhalde önümüzdeki birkaç günün en önemli riski, en önemli tehlikesi. Savaşın bölgeye yayılmasının, başka ülkelerin de saldırıların hedefi olmasının önünü açacak böylesine bir yanlış adımın atılmaması ve nihayetinde mesele nükleer program meselesi ise bu işin müzakereyle çözülmesi bizim temel arzumuz, temel beklentimiz ve uluslararası kamuoyunun da İsrail'in şımarıklığına, hoyratlığına, vurdum duymazlığına dur demesi. Bir başka önemli konu bu görüşmelerde şu anda hükümetin sık sık dile getirdiği yeni anayasa meselesi. Bu konuyu da değerlendirdik. Biliyorsunuz bizim 2023 seçimlerine giderken Deva Partisi ve İYİ Parti olarak başka partilerle de beraber üzerinde mutabık kaldığımız bir anayasa değişiklik metni var. Tam 84 maddelik bir mutabakat metni. Eski madde yazılmış, yeni madde yazılmış, gerekçesi yazılmış. Hemen yarın sabah mecliste Anayasa Komisyonu'na sunulabilecek şekilde kodifikasyonu tamamlanmış tertemiz bir çalışma. Ve biz bu çalışmayı ilan edeli 2 yılı geçti. Ancak bakıyoruz ki iktidar daha yeni bir komisyon oluşturdu kendi içerisinde. Hadi artık bir anayasa çalışmaya başlayalım diye. Tabii bu işin süreci bile, yani bu kadar geç ve bu kadar geriden gelmesi bile, yeni anayasa deyip deyip yıllarca kendi işlerindeki komisyonu daha yeni oluşturmaları aslında işin ne kadar ciddiyetsiz bir şekilde ele alındığını bize gösteriyor. Tabii ki önümüzdeki süreci izleyeceğiz, bakacağız. Yeni anayasadan muratları nedir? Bunun çalışmaların somutlaşmasıyla beraber bu işin nereye gideceğini hep beraber göreceğiz. Yine görüşmelerimizde özellikle Türkiye'yi de yakından ilgilendiren ama tüm bölgeyi ilgilendiren terör meselesini konuştuk. Yine ülkemizin iç güvenliği, iç barışı, iç huzuru, iç birlik beraberliğiyle ilgili konuları da değerlendirdik. Ve gerçekten baştan da söylediğim gibi son derece verimli bir görüş alışverişi oldu. Bu görüşmemizin bir başka önemli gündem maddesi de dediğim gibi partilerimiz arasındaki ilişkiler. İYİ Parti'de, Deva Partisi'de kurulduğu ilk günden bu yana parlamenter sistemi savunan partiler. Yani parlamenter sistem dediğimiz nedir? Güçler ayrımının olduğu, denge ve kontrol mekanizmalarının olduğu, parlamentonun sistemin içerisindeki yerinin önemli olduğu, parlamentonun yasama ve ama aynı zamanda denetleme gücünün de iyi çalıştığı, bir sistem. Zaten adı üstünde parlamenter sistem demek, parlamentonun önemli olduğu sistem demek. Bu konuda her iki partinin de sapasağlam iradesini aynı koruduklarında teyit etmiş olduk bugün. Yani biz bundan partimizin kuruluşunda ne diyorsak, o 2023 ortak çalışmalarında ne diyorsak parlamenter sistem konusunda aynı noktada sapasağlam duruyoruz. Ve bu konuda partilerimiz arasındaki diyaloğun ama aynı zamanda bir ortak çalışma zemininin oluşması için de bir ortak çalışma grubu kurmayı da kararlaştırdık. İlk aşamada her partiden ikişer ismin görevlendirilerek daha önce yapmış olduğumuz parlamenter sistemi baz alıp onun zenginleştirilmesi, ilerletilmesi ve güncel anayasa tartışmaları da dahil, çünkü anayasa tartışmaları başlayacak değil mi? Bu güncel anayasa tartışmaları da dahil partilerimiz arasında parlamenter sistemin hem sağlam savunucusu olmak hem de sadece lafta değil özde, yani detaylarıyla da parlamenter sistemden muradımızın ne olduğu konusunda bir sürekli daimi bir işbirliği mekanizmasında bugün oluşturmaya karar verdik. Ben hayırlı olsun diyorum ve tekrar çok değerli Genel Başkanımıza bu ziyaretleri için ve bu içerikli sohbet için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok sağ olun. Ben de Sayın Genel Başkanımızın ifadelerine katıldığımı söylüyorum birçok konuda. Ayrıca bugünkü misafirperverliği, karşılıklı şeffaflık anlayışı içerisinde gerçekleştirdiğimiz bu samimi görüşme için kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ana başlıkları belli bir görüşme gerçekleştirdik. Görüşmenin en uzun tarafı da İran'la İsrail arasında yaşanan ve artık savaş diye tarif edilmesi kaçınılmaz olan bölgesel gelişmelerdir. Konuyu hassasiyetle ele aldık. Bu zamana kadarki tecrübelerinden de istifade etmeye yönelik bir takım sorularım oldu kendisine. O da büyük bir samimiyette değerlendirdi ve cevapladı. Bunun için de hasreten teşekkür ediyorum. Bu İsrail şımarıklığının sonlandırılması lazım ve İsrail'in artık bölgede yaptıkları dünden bugüne o lidersizleştirme sürecinin bir tehdide dönüşmüş olması hali de Türkiye'yi yakinen ilgilendiren bir mahiyet arz etmeye başladı. Dün söylediklerimizde bugün haklı çıkmış olmamızdan ötürü mutlu olduğumu söyleyemem.
Ama gidişat kendisini öyle bir gösterdi ki dünden bugüne yaşanan gelişmelerin İran'a kadar dayanacağı, sonra da hedef tahtasında Türkiye'yi alacağı bilinen bir gerçek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buna karşı önce güvenlik tedbirlerini alması ve diplomasi alanında uluslararası toplumu da harekete geçirecek tüm adımları sıhhatle atması gerekiyor. Bu konuda hemfikir olduğumuzu gördük. Anayasa değişikliği ile ilgili zaten bizim kırmızı çizgilerimiz belli. Tek adam rejimini tahkim edecek bir düzenlemenin asla yanında olmayacağımızı daha önceden de ifade etmiştim. İki partinin müştereken ben nasıl emek verildiğini geride bıraktığımız dönemden biliyorum. Müştereken hazırladığı anayasa değişikliği önerisinin altındaki imzaya sadık kaldığını biliyorum. Bugün de bunun bir kere daha deklare edilmesinden memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Türkiye'de eğer parlamenter demokratik sisteme geçiş yolunda bir anayasal düzenleme söz konusu olursa iki partinin konuyla ilgili tavrı müşterektik. Türkiye'nin birçok konusunda karşı karşıya bulunduğu birçok problemde zaten hemfikir olduğumuzu her fırsatta dile getiriyorum. Bunu bugün burada söylemekte de beis görmediğimi ifade etmek istiyorum. Deva Partisi ile hem coğrafi olarak komşuyuz hem de fikren komşuyuz efendim. O konuda bir tereddüt söz konusu değildir. Ayrıca Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulması dillendirilen bir başka komisyon daha var. O komisyon da o 100 kişilik komisyondan bahsediyorum. Ona birileri bir isim takmak istiyor ama henüz düşünceden eyleme dönüşmüş bir hali yok. O teklife hükümetin nasıl baktığı da şu anda net değil. O komisyona karşı da yaşanması muhtemel olumsuzlukları ifade ederek endişelerimizi dile getirdik. Orada da o kısmen ortaklaştığımızı söyleyebilirim. Devlet bir anayasa değişikliği hazırlıyor hükümetle birlikte türünden bir hissiyat yaratmaya çalışıyorlar. Devlet bu işin neresinde, hükümet neresinde, Erdoğan neresinde, Bahçeli neresinde, İmralı, Kandil, Dem neresinde henüz onu net olarak belirleyebilme imkanına sahip olmadık. Ortaya bir şey atıyorlar ve muhalefetin, siyasi partilerin tartışmasını arzu ediyorlar. Böyle bir muradın yaşama geçirilmesine fırsat tanımayacağımızı ifade etmek istiyorum. Önümüze eğer bir hazırlıkları varsa Bu zamana kadar önümüze getirmiş olmalarını beklerdik ama konuyla ilgili komisyon çalışmalarına yeni başladıklarını ifade ediyorlar. Bu da ciddiyetsizliklerinin bir delili olarak karşımızda duruyor. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anayasa ve Adalet Komisyonları var. Ama bu hükümetin bir de torba kanun saplantısı var. Anayasa değişikliğini bile bir torba kanun mantığıyla ele almış olmaları hali Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsiyetini de olumsuz yönde etkileyecek bir adım olarak değerlendiriliyor tarafımızdan. Bu hususa da işaret ediyorum. Bugün yapmış olduğum grup konuşmasında o Sayın Bahçeli'nin toplanmasını arzu ettiği, oluşturulmasını arzu ettiği 100 kişilik komisyonla ilgili partimizin karşı duruşlarını ifade ettim. Onları da Sayın Genel Başkan'la bu vesileyle paylaşmış oldum. Türkiye'nin sorunlarının aşılabilmesi noktasında kapılarımızı kimseye kapatmış değiliz. Aradığımız şey samimiyettir. Aradığımız şeyi burada bulmuş olmaktan da mutluyum. Sayın Genel Başkan'a şahsım ve heyetim adına da teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, şimdi basın mensubu arkadaşlarımızdan soru sormak isteyen varsa birkaç soru alabiliriz. Kendinizi tanıtırsanız bir de soruyu kime yönlendirdiğinizi de söylerseniz bizim için kolaylık olur. Buyurun.
Efendim, Nefes Gazetesi'nden Merve Şişman ben. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün grup toplantısında asgari ücrete ilişkin çıkışında, toplantı çıkışında ara zam yapılacak mı, iyileştirilecek mi sorusuna ilişkin söyledim ya cevabını verdi. En düşük emekli aylığı sorusuna da cevap vermedi. Sizin bu açıklamalara karşı bir çağrınız olacak mı? Ayrıca grup toplantısında da şu ifadeleri kullanmıştı Sayın Erdoğan. Her alanda olduğu gibi asgari ücrete alım gücünde de çok ciddi bir iyileşme söz konusu. Başarılı bir ekonomi programı uyguluyoruz. Asgari ücret alan vatandaşımız arabasının deposunu 10 kez dolduruyor. Buradaki iyileşme ifadesine karşı ne söylemek istersiniz? Bir çağrınız var mı?
Buyurun efendim. Siz hem Ekonomi Bakanlığı da yaptınız. <laughs> İyileşme varmış da alım gücünde. Siz daha rahat izah edersiniz.
Şimdi aslında hem ben hem de değerli Genel Başkanımız grup konuşmalarında, biz de bugünkü grup konuşmalarımızda buna değindik. Belki tekrar olabilir ama şu anda Türk İş'in açıklamış olduğu açlık sınırı 25 bin lira.
Asgari ücret ise 22 bin lira. En düşük emekli maaşına bakıyorsunuz 14.600 küsür lira. Şimdi açlık sınırı ne demek? 4 kişilik bir ailenin sadece gıda alışverişi için gerekli asgari aylık rakam demek. Bunun içinde kira yok, barınma giderleri yok. Bunun içinde eğer çocuğu varsa okul masrafları yok, üst baş yok, başka bir şey yok. Elektrik, gaz falan onları saymıyorum. Asgari ücretin sadece gıdaya bile yetmediği bir Türkiye'de eğer satın alma gücünden bahsediyorsa ve satın alma gücünün artından bahsediyorsa Sayın Erdoğan, bu hesap bilmemektir, başka bir şey değildir. Hadi kendi hesap bilmiyor ama yanında hesap bilmesi gerekenler de demek ki ona ulaşamıyor, dertlerini anlatamıyorlar ki. Elinde bilgi yok, bu o demek. Şu anda gerçekten asgari ücretli ve en düşük emekli maaşıyla geçinmeye çalışan vatandaşlarımız belki de son 15-20 yılın en zor şartlarıyla, en zor geçim şartlarıyla karşı karşıya. 1 Temmuz geliyor. Bakın yıllarca bu ülkede 1 Temmuz'da ara zam verilmiştir. Enflasyonun %6'ya 5'e düştüğü yıllarda dahi 1 Temmuz pas geçilmemiştir. Çünkü 6 aylık biriken bir hak vardır ve o hak verilir. O hak gasp edilmez. Geçen yıl ilk defa 2024'te 1 Temmuz pas geçtiler. Bu bir hak gaspıdır. Bu asgari ücretin hakkından çalmaktır. Bu yıl yine 1 Temmuz'u pas geçmeye hazırlanıyorlar. Eğer yine pas geçerlerse bir kez daha çalmış olacaklar. Bir kez daha hak gaspı yapmış olacaklar. Burada tabii sorunun temelinde de şu var. Biliyorsunuz TÜİK eskisi gibi güvenilir bir TÜİK değil. Enflasyonu açıklıyor ama sepetteki ürünlerin fiyatını açıklamıyor. Ama zamlar konuşulurken hep TÜİK'in enflasyonu baz alınıyor. Gerçek enflasyon başka, TÜİK enflasyonu başka. Dolayısıyla bizim hem asgari ücretlimizin hem de emeklimizin aslında sabit gelirle geçinmeye çalışan bütün vatandaşlarımızın TÜİK kaynaklı birikmiş hakkı var. Yani yıllarca arka arkaya arka arkaya gerçek enflasyonla TÜİK enflasyonu farklı açıklandığı için insanların birikmiş hakları var. Ve bu hakların da telafisi gerekiyor. Bu hakların da iadesi gerekiyor. Ama bunun için de TÜİK'in önce şeffaflaşması gerekiyor. Yani alışveriş sepetindeki peynirin, zeytinin, ayçiçek yağının, gömleğin, pantolonun fiyatını TÜİK'in açıklaması gerekiyor. Eskiden açıklıyordu. Şimdi açıklamıyor. Biz de diyoruz ki doğru hesaptan kaçmaz. Demek ki bir şeyleri gizliyorsun ki açıklamıyorsun. Demek ki rakamlarına güvenmiyorsun ki açıklamıyorsun. Dolayısıyla burada çok büyük bir hak gaspı var, büyük bir adaletsizlik var. Ve bu adaletsizliğin derhal ama derhal giderilmesi gerekiyor. Şurada da çok yanlış bir analiz var. Efendim biz maaşlara zam yaparsak o talebi yukarı çeker. Dolayısıyla bu enflasyonist olur.
Bu Türkiye ekonomisine yanlış teşhis koymaktır. Aramızda tıp doktorları da var. Teşhisi yanlış koyarsanız, yanlış tedavi uygularsanız ve tedavi hastalığı iyileştirmez, öldürür. Şu andaki ekonomik program hastayı iyileştirmiyor, öldürüyor. Çünkü Türkiye'deki enflasyonun kaynağı maliyet artışıdır. Yüksek talep değildir. Yani çok yüksek talep var. Ürününüze hangi fiyatı koysanız kapış kapış satılıyor. Onun için enflasyon artıyor. Öyle bir şey yok Türkiye'de. Bu iktidar döviz kurunu patlattı, enflasyonu patlattı, maliyetler arttı, artan maliyetler de fiyatları artırdı. Yoğun talepten enflasyon artmadı Türkiye'de. Dolayısıyla bu gelirler politikasıyla enflasyonu düşürmek yanlıştır. Yanlış teşhis, yanlış tedavi hastayı ölüme götürür. Biraz uzun oldu ama buyurun.
Çok güzel oldu efendim. Hepimiz aydınlandık. Diler ve umarım ki Sayın Cumhurbaşkanı da duymuştur. Çünkü bir deponun kaça dolduğunu bilmiyor anladığım kadarıyla.
Saygıdeğer vatandaşlarımız, kira sözleşmelerinizi artık e-Devlet